İbrahim babası Azer'e dedi ki, اَتَتَّخِذُ esnamen alihe. Sen, sen putları ilah mı ediniyorsun dedi. İbrahim Aleyhisselam çocuk yaşında, çocuk halinde düşünmeye başlıyor. Birinci evresi, birinci dönemi tefekkür dedim ya. İbrahim Aleyhisselam düşünmeye başlıyor. Ne yapıyorsun ya? İnni erake ve kavmeke fi dalalin mübin. Baba, seni de kavmini de toplumunu da apaçık bir dalalette görüyorum. Bir yanlıştasınız. Sapkın bir davranış içerisindesiniz. Yani insan tahtadan taştan oyduğu, yaptığı puta tapar mı? Onun kendisini duyacağını, kendisine yardımcı olacağını, olacağı gibi bir takım e, yanlış kanaatlere kapılabilir mi? وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً. Yasin suresinin sonunda Cenab-ı Hak Teala Hazretleri son sayfasında Allah Allah'tan başka ilahlar edindiler diyor o müşrikler. Allah'tan başka ilahlar edindiler. Onların kendilerine fayda vereceğini zannettiler, yardım edeceğini zannettiler. Ama vehum lehum cundun muhtarun. Halbuki kendileri o putların, taptıkları putların hazırlanmış askerleridir diyor. Ancak onlara hizmet ederler. Gider, koşar, temizliğini yapar. Başına kuş konsa, çok özür dilerim, kirletse ona mani olabilir mi? Ona mani olamaz. Yani Tanrı diye önünde secdeye kapandığı, ibadet ettiği, kulluk ettiği, kulluk etmeye çalıştığı, ettiğini söylediği taştan, tahtadan olan putların önünde efendim bir takım hareketler yapar ama kendisine fayda olmayan putun insanlara fayda fayda vermeyeceğini, kendisine e, tapılanların kendi e, ihtiyacını göremediği için kendisine tapanlara bir faydasının olmayacağını düşünmez.